Ay anne maşallah vallahi ama artık bu iş ne öyle elde ne de evde oluyor. Bir dükkan açalım bence.
Ben kendim ayrı dükkan açarım.
O niye canım?
Anne, anne. Müşteriler zombi gibi olmuş. Öbek öbek geliyorlar.
Ne diyorsun kız?
Sattığımız ürünlerin bazılarının yan etkisi olmuş bazı müşterilerde. Ay satış iznimiz iptal edilecek.
Ay eyvah vah vah ay ay aa, vah vah vah.
Gelin bakın. Şu halinize bakın.
Ne olmuş size?
Hiç sorma şekerim. Ödediğimiz paraları iade edin. Bu mesele de burada kapansın.
Ederiz tabii canım. Ne demek?
Kız, ikinci partiden kaç kişiye sattık?
Battık babaanne, battık.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gel otur şöyle arkana yastık koyayım.
Hah, dedeciğim, babacığım, terliklerinizi giyin. Ha.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor kızım? Şehzade karşılaması gibi.
Ah, oğlum sizi bir süre ihmal ettik.
Hadi hadi buyurun sofraya.
Ya ne oldu sizin bu krem boya işleri?
Ara vereceğiz biraz.
Battınız değil mi?
Yok, tam değil de ürünler biraz kötü çıktı baba.
Ha, hadi ya. <laughs> Hadi biz gidelim oğlum.
Hadi.
Nereye ayol?
Siz iş kadınlığı yaparken biz de mecburen bekar takıldık. Ama biz batmadık. Şimdi babamla gidip bir bekarlığa veda partisi çakacağız. Öyle bırakacağız bekarlığı. Hadi.
Ama yemek.
Yok. Bizim bildiğimiz çok iyi bir kebapçı var da. Ha? Hadi.